Kes! Spiderman dövüşümüz yapıldı. Ha şimdi oldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Beden Eğitimi Öğretmeni kanalından Kürşat. Adım Adım Futbol serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Biz videoları çekerken fazlasıyla eğleniyoruz. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Eğer eğleniyorsanız videoları beğenmeyi, destek olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Bugün konumuzda şut var. Hadi beraber videoya geçelim. Futbolda şut konumuzda ilk önce ayaküstü şutu işleyeceğiz. Ayaküstü şutta yine dikkat etmemiz gereken noktalar başta anlatmak gerekirse tekrar aynı şekilde destek ayağımız sağlam basıyor. Topun on santim kadar yanında, topun tam şut çekerken orta bölgesine vuruyoruz. Burası önemli. Topun üstüne vurursak top çok fazla yerden, altına vurursak da top çok fazla havalanır. Destek ayağımızı aldık. Tam olarak on santim kadar yanına koyduk. Eğer topu sağ tarafa atacaksak ayağımızı, destek ayağımızı o tarafa doğru çeviriyoruz. Sol tarafa atacaksak sol tarafa doğru çeviriyoruz. Destek ayağımız burada çok önemli. Dengemizin bozulmaması ve şutun düzgün bir şekilde gitmesi için destek ayağımızı düzgün bir şekilde koymak zorundayız. Topun orta noktasına kalçadan savurarak, yani ayağımızı en geriden dümdüz bir şekilde kasılı, sıkı bir şekilde en geriden en öne doğru savuruyoruz. Ayağımız şutu vurduktan sonra, topu geçtikten sonra kalmıyor. Ayağımızda vurduktan sonra savurma hareketi yapıyoruz. Ayağımız dümdüz ileriye doğru devam ediyor. Orada kalmıyor. Şimdi uygulamasına geçelim. Buradaki şut stilimiz geçen haftada anlattığımız ayak içi şut. Ayak içi şutu ikiye ayırmıştık. Ayak içi şutu e, ilki ortasına sert vuruş yaptığımız, topun ortasına sert vuruş yaptığımız, diğeri de falso vermek için kesme şut yaptığımız. Şimdi şut konusuna geldiğimiz için onları daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ayak içi becerilerde işlediğimizi tekrardan gösteriyorum.
Yine aynı şekilde destek ayağımız olmazsa olmaz topun tam olarak on santim civarında yanında. Ayak içi şutta ayağımızın iç bölgesiyle topun tam ortasına vuruyoruz. Altına veya üstüne değil, topun tam ortasına vuruyoruz. Topun eğer ki ortasına kalçadan aynı şekilde en geriden, kalçadan alarak en geriden en ileriye doğru ortasına vurursak yeterince sert bir şut çekebilir ve istediğimiz köşeye gönderebiliriz. İstediğimiz köşeye göndermek için de ayak içi şutta dikkat etmemiz gereken şey destek ayağımız. Destek ayağımızı topu göndereceğimiz bölgeye doğru yönlendiriyoruz. Tüm şut stillerinde bu çok önemli. Topu tam olarak hangi bölgeye göndereceksek destek ayağımız aynı yerde, topun bölgesine göre değiştiriyoruz. Atacağımız, göndereceğimiz bölge tarafına bakmak zorunda. Eğer ki destek ayağımı bu şekilde koyarsam topa vurduğumda vücut açım ona göre yenileceğinden dolayı top bu tarafa doğru gidecek. Eğer ki bu tarafına koyarsam bu tarafı gösterirse top ayağımın gösterdiği bölgeye doğru geçecek. Şimdi uygulamasına geçelim ve örneklendirelim. Şimdi ayak içi şutun en fazla kullanıldığı nokta olan penaltı noktasına geldik. Ayak içi sert şut çekmek için dediğimiz kurallara uyduktan sonra adımlama çok önemli. Adımlama yaparken tam olarak geldiğimiz son noktada yaklaşık olarak bir adımdan biraz daha fazla bırakıyoruz. Bütün şut stillerinde bu geçerli. Adımlamadan sonra bir buçuk civarı bir adım bırakıyorsunuz. Tam olarak orada hafif bir sıçrama var. Sıçradıktan sonra topu atacağınız bölgeyi gösterir şekilde destek ayağımız yerini alıyor ve topun tam ortasına, ayak içi vuruyorsanız ayak içi, ayak üstü vuruyorsanız ayak üstü, ayak dışı vuruyorsanız ayak dışı bölgenizle tam orta bölgesine kalçadan en geriden çekerek en öne doğru savurarak gönderiyorsunuz. Örnek olarak bir tane gösteriyorum. Başlattım. Adımlama mı? Ne düşünüyorsun moruk? Rafting'e benziyor mu? Ayak içi şut stilimizden kesme, yani falso vererek kullandığımız şut stiline geçtik. Bunda da kurallarımız benzer şeyler. Aynı şekilde destek ayağımız topun on santim kadar yanında, göstermiyorum tekrar tekrar, on santim kadar yanında. Bu sefer farklı olarak yaptığımız şey topun tam ortasına değil, hafif sağına veya soluna göndereceğimiz bölgeye doğru vurmak.
Yine aynı şekilde destek ayağımı koydum. Bu sefer topu ayağımla tokatlıyorum. Yani çevirerek gönderiyorum. Topun kendi etrafında dönmesini sağlayarak gönderiyorum. Topun yanına koydum. Adımlamadan sonra tabii ki geldim yanına koydum. Topun tam yanına, hafif sağına veya hafif soluna, çok fazla değil. Hafif sağına veya soluna tokatlayarak karşıya doğru gönderiyorum topu. Şimdi en fazla kesme şutu, falsolu şutu, yani ayak içi falsolu şutu kullandığımız bölge olan frikik bölgesine geliyorum. Olanaklardan dolayı herhangi bir barajımız yok ama olabildiğince göstermeye çalışacağım. Aynı şekilde adımlamamızı aldıktan sonra göndereceğimiz bölgeye doğru adımlamada son adımlamayı attıktan sonra ayağımı, destek ayağımı göndereceğim bölgeye doğru koyuyorum. Topun kendi etrafında dönmesi için eğer ki sol tarafa, yakın tarafa göndereceksem topun sağ tarafına, buraya dikkat edin, topun sağ tarafına. Kendi içinde döneceğinden dolayı, top kendi etrafında döneceğinden dolayı hafif bir kavis çizecektir. Bunu zaten tekrar tekrar deneyimleyerek, yaparak anlayacaksınız. Eğer ki sol tarafa göndereceksem topu, topun hafif sağ tarafına, eğer ki sağ tarafa göndereceksem ortanın tam, topun tam orta bölgesinin hafif sol tarafına vurmam gerekiyor. Şimdi uygulamasına geçelim ve örneklendirelim. Sıradaki hareketimiz ayak dışı şut. Ayak dışı şutu ayak içi şutun tam tersi olarak düşünebiliriz. Yine aynı şekilde ayağımız, destek ayağımız aynı konumla ne tarafa atacaksak o bölgeye bakıyor. Bu sefer topu eğer ki sağ tarafa göndereceksek topu ayağımızın dış bölgesiyle sol tarafına vuruyoruz. Hafif ortaya değil sol tarafına vurarak gönderiyoruz. Ayak pozisyonum bilekten sıkılı, vücudum, ayaklarım tamamen sıkılı. Adımlamayı yaptıktan sonra sağ tarafa göndereceksem destek ayağım hafif sağ tarafa doğru bakıyor. Topun sol tarafına kesme hareketi yapıyorum. Tam tersi diğer bölgeye göndereceksem de topun sol tarafa göndereceksem de sağ tarafına adımlamayı yaptıktan sonra destek ayağımı koyuyorum. Topun sağ tarafına kesme hareketi yapıyorum. Şimdi örneklendirmeye geçelim.
Bu oldu işte. Bu kadar. Sakin. Adım adım futbol serimizin ikinci bölümü olan şut konusunu işledik. Ayak içi şut, ayak içi falsolu şut, ayak içi sert şut, ayaküstü şut ve ayak dışı şutu işledik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer ki destek olmak istiyorsanız abone olmayı, bir öneriniz varsa, istediğiniz bir şey varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.